İlk kelimemiz cennet. T ile.
Tesbih.
Tesbih H ile.
Havra. Havra.
Havra A ile.
Allah.
Allah H ile.
Ee, hutbe.
Hutbe E ile. Bilenler ayakta.
Ekmek.
Dinle ilgili elendin E ile.
Enbiya suresi.
Enbiya A ile. Çok güzel. Elendin A ile. Elendin A ile.
Azra.
Azra. Azrail olsun hadi. Azrail L ile.
L. Lut. Lut.
Lut T ile. Çok güzel.
Tedbir.
Ne dedim?
Tedbir.
Tekbir R ile.
Ee, Rekat.
Rekat T ile.
Tesbih. Te. Söyledim.
Tesbih söylendi, elendin. Evet, T ile. Elendin T ile.
Tövbe.
Elendin T ile.
Tebareke.
Tebareke olsun hadi. E ile. Elendin E ile.
Enes.
Enes S ile.
Secde.
Elendin S ile.
Zik.
Elendin S ile.
Salavat.
Salavat T ile.
T. Ta, tarikat.
Tarikat T ile.
Hayır.
Elendin. Sen